Bu bir patron çıldırdı videosu. Nasıl çıldırmayalım efendim? İçerisinde bulunduğumuz ekonomik ortam çok fena. Maliyetler tavana vurdu. İnsanlarda para yok, ürün satmakta zorlanıyor üretici. Dolayısıyla aklı başında davranabilmek çok mümkün değil. Üreticimizle yaptığımız görüşme sonunda beş litrelik yağlarımızda sizlere özel, bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza özel yüz elli liralık bir indirim yapma kararı aldık. Sepet ekranında kupon kullan deyip kupon koduna yağ yüz elli diye yazarsanız şayet yüz elli liralık bir indirim alacaksınız. Bunun yanında Osmaniye yöresi erken hasat natürel sızma zeytinyağımızın da tadına bakma fırsatınız olacak. Bu çılgınlığı bitmeden yakalayın ve enfes zeytinyağınıza kavuşun.